Ta iki bin on beş yılında hedefi ortaya koydu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Dedi ki: “Tüm dünyaya sesleniyorum. Bedeli ne olursa olsun Suriye'nin kuzeyinde, Türkiye'nin güneyinde devlet kurulmasına asla müsaade etmeyeceğiz.” on bir yıl sonra olan şudur: Türkiye, Suriye'nin kuzeyinde, Türkiye'nin güneyinde devlet kurulmasına geçit vermedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan stratejisini ilmek ilmek ördü. Sabırla, akılla, diplomasiyle. Bazı Türk dış politika analistlerinin bile Türkiye'nin gücünü küçümsediği bir dönemde Türkiye'nin gücünü gösterdi Erdoğan. A B D'yi yanına almayı, İsrail'i etkisiz kılmayı başardı.
Erdoğan'ın stratejisinin hayata geçebilmesi için çaba sarf eden üç önemli isme gelince: Hakan Fidan, İbrahim Kalın, Yaşar Güler. Olayların ilk şoku atlatıldıktan sonra Erdoğan ve ekibinin tarih yazdığı gerçeğini Ruşen Çakır dahil herkes. Yanılgı yanılgı büyüyen bir pişkinlik. Yıllar, Hüsnü Mahalli. Suriye, Orta Doğu'nun en güvenilir ve oturmuş ülkelerinden biri. Suriye'deki gösteriler kesinlikle bir iç savaşa bölüşmez. Rahat olun. Peki ne oldu? Hüsnü Mahalli de hiçbir şey olmamış gibi Suriye konusunda öngörülerde bulunmaya devam etti. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığında Ruşen Çakır, Tayyip Erdoğan kaybediyor. Kemal Kılıçdaroğlu kazanıyor.
Erdoğan kazanırsa ben de artık yorum yapmam sanırım. Seçimin sonucunun ne olduğunu biliyorsunuz. Ruşen Çakır'a gelince hiçbir şey olmamış gibi aynen devam. Yine Ruşen Çakır. Mazlum Abdi için şöyle dedi geçen günlerde. Bakalım Ankara Mazlum Abdi realitesini ne zaman tanıyacak? Ne kadar erken olursa herkes için o kadar iyi olur. Sonuç, peki Ruşen Çakır? Suriye üzerine analizlerini sürdürüyor. Sadece Hüsnü Mahalli ve Ruşen Çakır mı? Cihat Yaycılar, Naim Babüroğlular, Abdullah Ağarlar. Sezai Karakoç'un şiiri şöyleydi. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Bunların şiiri ise şöyle. Yanılgı yanılgı büyüyen bir pişkinlik vardır.
Bir tür İsrail propagandası. İsrail propagandası şöyle de yapılır. İsrail'in gücünü abartarak da yapılır. Olup biten her şeyin arkasında İsrail'in bulunduğunu söyleyerek de yapılır. Her gelişmenin odağına İsrail'i yerleştirerek de yapılır. İsrail'in muazzam bir strateji ve akla sahip olduğu algısını yayarak da yapılır. Mossad'a olağanüstü güçler atfederek de yapılır. Bunların hepsinin arkasında İsrail var abi diyerek de yapılır. Her durumda İsrail'in karlı çıktığını söyleyerek de yapılır. Niyetleri ne olursa olsun, İsrail'i aşkın bir güç gibi takdim edenler, İsrail propaganda makinasının dişlisine hizmet ediyorlar. Nettir bu. Apaçıktır. Tartışmasızdır.
Şara artık senin bildiğin Şara değil. Ahmet Şara. Son duruma şöyle bir bakalım. Trump yaptırımları kaldırdı, Şara'yı övdü. A B D'den destek alıyor yani. Avrupa durur mu? İtalya, Almanya, İngiltere Şam'ı komşu kapısı yaptı. Daha geçenlerde A B'nin en önemli iki ismi Şara'yı ziyaret etti. Arap dünyası da destekliyor Şara'yı. Hepsi tam destek. Rusya ayrı ziyaret ediyor Şam'ı, Çin ayrı ziyaret ediyor. Türkiye desen zaten en hararetli destekçisi. Sen istediğin kadar Kolani, H T Ş'ci, IŞİD artığı falan diye yırtın. Şara'nın elde ettiği uluslararası çok geniş meşruiyet, senin bu aşağılama çabalarını çöp kutusuna basket yapmış durumda. Moralleri bozuk çünkü. Esad düştü.
Üzüldüler. Şam, Türkiye dostu bir yönetimin eline geçti. Üzüldüler. A B D, yeni Şam yönetimini destekledi. Üzüldüler. Trump, Suriye dosyasını Erdoğan'a bıraktı. Üzüldüler. S D G, Amerikan desteğini kaybetti. Üzüldüler. S D G kaybetti. Üzüldüler. Tam entegrasyon kararı çıktı. Üzüldüler. P K K'nın Suriye'de ayrı bir devletçik kurma hayali iki günde bitti. Üzüldüler. Durumları şu. Moraller bozuk, uyku tutmuyor, karamsarlık kapladı dört bir yanlarını, yüzleri gülmüyor, konudan hızla uzaklaşmaya çalışıyorlar. Öfkeliler. Peki ama niye? Tek bir nedeni var bunun. Bu işten Erdoğan'ın karlı çıktığını düşünüyorlar ve işte buna dayanamıyorlar.